Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Sait Akson koşusu başladı. 10 numaralı Ulan Bator çıkışta şahlandı. Bir boy geride kaldı. Yarışın liderliğini ortadan yaptı ataklarla 6 numaralı Naçal aldı. Yarım boy fark yaptı. İç kulvarda 7 numaralı Navajo ikincilikte. Dışına 1 numaralı Depository geldi şimdi tempoyu artıran. 1 numaralı Depository Ekürisi Naçal'dan yarışın liderliğini aldı. Ekürisi'ne 2 boy fark yaptı. Naçal'ın 1,5 boy kadar gerisinde 3. sırada kalan safkan 7 numaralı Navajo oldu. Navajo'nun 2 boy gerisinde 4 numaralı Hanoff Ghost 4. hemen içinde. 9 numaralı Pershing 5. Pershing'in 2 boy gerisinde 2 numaralı Eskayra. Yarım boy gerisinde iç kulvarda 8 numaralı Oğlum Berat'ın. 1,5 boy geride 11 numaralı Zafer Ateşi. 2 boy geride 3 numaralı Fines. Dışında 10 numaralı Ulan Bator'un 2,5 boy gerisinde son sırada da 5 numaralı King Power sırasıyla safkanlar 1200 metre start yerine ilerliyor. 1 numaralı Depository 3 boy farklı önde. 6 numaralı Naçal iç kulvarda ikincilikte. Hemen dışında 7 numaralı Navajo var. 3 boy geride 4. sırada 9 numaralı Pershing. Pershing'in dışında 4 numaralı Han of Ghost 5. 2 boy geride 8 numaralı Oğlum Berat'ım. Dışında 2 numaralı Eskayra. 1,5 boy geride 11 numaralı Zafer Ateşi. Onun 1 boy gerisinde 10 numaralı Ulan Bator. Daha sonra 3 numaralı Fines ve 5 numaralı King Power sırasıyla son 800 metreye girmek üzere Taylar. 1 numaralı Depository 1,5 boy farkla liderliğini sürdürüyor. 7 numaralı Navajo şimdi ikinciliğe sarktı. Üçüncülükte bıraktı 6 numaralı Naçal'ı. Naçal'ın yarım boy gerisinde dış kulvarda 4 numaralı Han of Ghost. 1,5 boy geride iç kulvarda 9 numaralı Pershing. Pershing'in bir boy gerisinde dışta Eskayra var. İçeride 8 numaralı Oğlum Berat'ım. Onun dışında da 10 numaralı Ulan Bator sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 1 numaralı Depository düzlüğe de lider çıkmayı başardı fakat dışındaki 7 numaralı Navajo'ya yakalandı. Depository'nin içinden de 9 numaralı Pershing atağa kalktı. Son 300 metreye girilmek üzereyken içeriden gelen 9 numaralı Pershing yarışın liderliğini ele geçirdi. Dışarıdan 10 numaralı Ulan Batur'un, daha geriden 2 numaralı Eskayra'nın çabaları var. Bariyer dibine yaklaşan 9 numaralı Pershing 4 boy fark yaptı. Son 100 metrede Sait Akson'da birinciliğe çok yakın 9 numaralı Pershing 5 boy farkla 9 numaralı Pershing kazanıyor Sait Akson'u. 3 numaralı Fines ikinci oldu. Üçüncülük içinde 10 numaralı Ulan Bator, 2 numaralı Eskayra ve 11 numaralı Zafer Ateşi potoyu beraber geçti. Sait Akson koşusunu 9 numaralı Pershing Halis Karataş'la kazandı.